Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir sufle tarifi vermek istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemeler: iki tane yumurta, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yağ, iki çay bardağı un, bir paket kabartma tozu ve iki kaşık e, kakao. Biraz da kahvaltılık çikolata. Şimdi yumurtayla şekerimizi mikser ile iyice çırpıyoruz. Bu kıvama geldikten sonra yağımızı ve sütümüzü ekliyoruz. Şimdi tekrar karıştırıyoruz. Malzemelerimiz iyice karıştıktan sonra unu, kakaoyu ve kabartma tozunu elekten geçiriyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Benim sufle kalıplarım olmadığı için böyle küçük cam kaselere kattım. Karışımdan ekledim kaselerime ve birer tatlı kaşığı kadar ya da arzu ettiğiniz kadar ortasına gelecek şekilde kahvaltılık çikolatamızı ekledik. Ve diğer kalan karışımı da üzerini kapatacak kadar ekledik. Bir tencereye kattım ve e, yarısına gelecek şekilde kaynar su kattım. Arkadaşlar üç dakika boyunca kapağı açık şekilde kaynattım.
Daha sonra bir bez kapatıp yedi sekiz dakika kadar pişirdim ve sonuç muhteşem oldu. İçi akışkan ve kenarları güzelce pişmiş bir kek. Suflemiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğimle. Hoşça kalın.